Ankara merkezli 45 ilde Fethullahçı terör örgütü üyelerine yönelik soruşturma başlatıldı. 114 şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi. Mersin'de ise aralarında görevde bulunan öğretmenlerin yer aldığı 12 şüpheli gözaltına alındı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı FETÖ mensuplarının deşifresine yönelik iki soruşturmayı tamamladı. Jandarma Genel Komutanlığı'nda gizli yapılanma içinde oldukları tespit edilen 73'ü daha önce ihraç edilmiş kamu görevlisi 99 şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi. FETÖ'nün mülki idare içindeki gizli yapılanmasına yönelik soruşturmada ise 7'si daha önce ihraç edilmiş kamu görevlisi 15 FETÖ mensubu hakkında yakalama kararı çıkarıldı. Operasyonlarda 114 şüpheliden 38'i gözaltına alındı. Mersin'de de örgütün gizli yapılanmasında yer alanlara yönelik operasyonda aralarında öğretmenlerin de olduğu 12 şüpheli yakalandı. Şanlıurfa'da ise gözaltına alınan 16 FETÖ şüphelisinden 7'si tutuklandı. Birine ev hapsi verildi. 8 şüpheli ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.